Kripto para piyasası gerçekten hiç bu kadar çaresiz kalmamıştı. Artık bu kadarı yeter diyorum. Buradan isyan ediyorum. Kripto para piyasası eskiden en azından bir sebep, bir gerekçe varken düşüş yaşardı. Şu an sebepsiz düşüşler, sebepsiz tepki hareketleri, ani hareketler ile tamamıyla manipülasyon, tamamıyla spekülasyonun dönmüş olduğu bir piyasa haline gelmiş bulunmakta. Herhangi bir haber akışı yok. Herhangi bir Amerika piyasasıyla bir korelasyonu söz konusu değil. Altınla gümüşle korelasyonu söz konusu değil. Yani tamamen şu an bir saçmalık dönüyor kripto para piyasasında. Bu durumdayken sizlerle beraber bu süreci nasıl atlatabiliriz? Bunu sizlerle detaylı bir şekilde analizini gerçekleştireceğim. Yani şu an teknikten ziyade bakın teknik analize bakacağız tabii ki ama psikolojik bir savaş içerisinde olduğumuzu unutmayın. Herkesin psikolojisi bozuldu. Hiç bu kadar kripto para piyasasında psikolojilerimiz bozulmamıştı. 10 Ekim ve sonrası olarak kripto para piyasası ikiye ayrılıyor. Milat 10 Ekim, 10 Ekim öncesi ve 10 Ekim sonrası şeklinde ikiye ayırabiliriz. Ben buradan sormak istiyorum. Neden düşüşler Türkiye saatiyle 17.00'da gerçekleşiyor? Neden büyük manipülasyonlar, büyük çöküşler hafta sonu gerçekleşiyor? Yani bu kadar tesadüf olur mu? Bunları düşünmemiz, bunları sorgulamamız gerektiğini şahsen düşünüyorum. Yani bakıyorsunuz Türkiye saatiyle 17.00'da çakış. Hafta sonuna bakıyorsunuz büyük manipülasyonlar, büyük çöküşler hep hafta sonu gerçekleşiyor. Yani bunun aslında çok büyük sebepleri var ama onu buradan belirtmek istemiyorum. Sizler onu düşünün arkadaşlar. Yani bu olacak iş değil. Yani burada şu an şu piyasada hiçbir şey normal değil. Bu piyasadan geçerken lütfen kaldıraçlı işlemlerde bulunmayın. Kaldıraçtan uzak durun. Düştükçe düştükçe long açarsanız herkese batırana kadar ölümcül iğneler atarlar. Onu belirtmek istiyorum. Şimdi tek şu an piyasa içerisindeki gidişatta biliyorsunuz 50 bin 60 bin seviyeleri konuşuluyor. Tabii ki oralarda imkansız değil. Onu da ilerleyen dakikalarda konuşacağız ama burada benim şu an tek tesellim şudur. Yani 16 bin dolar seviyesindeki RSI seviyesine ulaşmış bulunmaktayız. Eğer ulaşamasaydık daha büyük ciddi düşüşleri konuşabilirdik. Buradaki formasyonel yapı ile yani burada 50 bin 30 bin bandını bekleyenler RSI yapısından kaynaklı o beklentileri gerçekleşmeyebilir. Çünkü 16 bin dolar seviyesindeki RSI yapısına ulaşmış bulunmaktayız ve piyasa 122 bin dolar seviyelerinin üzerindeyken de bir önceki boğada 69 bin dolar seviyesindeki RSI seviyesinin üzerine çıkamadı arkadaşlar. Ve burada şunu da şu analizi de gerçekleştirebiliriz. RSI 70'ten döndü. Yine 2021 yılında da 70 seviyesinden dönmüştü. Şu anda 2022 yılı sonlarındaki dip lokasyon noktasındayız RSI anlamında. Tabii ki bu şu demek değil. Buradan daha da düşemez anlamında söylemiyorum. Sadece artık kısmi de olsa dip lokasyon noktalarına yaklaşmış olabiliriz.
Bir diğer anlamda artık amaçlarına ulaşıyorlar. Bu görmüş olduğunuz göstergeye dikkatli bir şekilde bakarsanız eğer zararda satışlar artık artmaya başladı. Zararına satış evresine baktığımız zaman artık birçok yatırımcının zararına satış gerçekleştirdiğini bu on-chain analizinden bunu görebiliyoruz arkadaşlar. En son 2023 yıllarında bu kadar yüksek seviyede zararına satışlar gerçekleşmişti. Hatta şu 2022 sonlarında 16.000 dolar seviyesindeyken de ciddi zararına satışlar gelmişti. Yine benzer şekilde zararına satışların giderek arttığını görmekteyiz. Tek tesellimiz bu grafik yapısı. Altcoin'ler Bitcoin paritesinde dibin dibinde. Yani bir boğa yaşamadık. Bunu ısrarla söylüyorum. Boğa yaşamadan resmen bize iki tane ayı yaşattılar. Bizim yanılmamızın en büyük sebebi de boğa yaşanmamış olmasına ben şahsen güveniyordum. O yüzden çok büyük geri çekilmeler beklemiyordum. Sonuçta bir boğa yaşanmamış bir piyasa içerisinde 4 yıl boyunca sürünmüştük ve çok büyük ekstrem çöküşler yaşanacağını düşünmüyorduk. Ama sanki piyasa 50x yapmış gibi, 60x yapmış gibi 10 Ekim tarihinde piyasanın adeta içinden geçtiler. Adeta piyasayı sıfırlamayı başardılar. Şimdi kısa vade analize geçeceğim. Onun öncesinde lütfen videoyu beğenin. Daha fazla kişiye ulaşalım. Herkesin psikolojisi bozulmuş durumda. Yorumlar kısmındaki değerli düşüncelerinizi yazmasını ihmal etmeyin. Hepinize şimdiden teşekkür ederim. Şimdi Bitcoin tarafında ben uzun süredir şunu söylüyorum. 83.558 seviyesinin üzerine atmadıkça 69.000 riski mevcut şeklinde belirtmiştim. Şu anki gidişata baktığımız zaman 69.000 seviyelerini bizlere kısa vade anlamda gösterme ihtimalleri mevcut. O yüzden ona göre en kötüyü düşünerek senaryo oluşturmamız gerekiyor burada. 69.000 altına işin açıkçası olursa anlık bir fitil olarak kalacağını düşünüyorum. Kalıcı 69'un altına sarkacağını en azından kısa vade anlamda düşünmüyorum. Çünkü 69.000 seviyesi bizim için çok kritik, majör bir destek bölgesi. Yani bunun altına sarkıp kalıcı olması demek 57.000, otomatikman 50.000 bantlarını bizlere konuşturur. Yani birçok kişinin beklemiş olduğu seviyelerin gelmesi anlamına gelir bu. O yüzden 69.000 seviyesinden çok dikkat etmemiz gerekiyor. Kritik bir bölge. 69'un altına sarkarsak peki ölümcül bir fitil gelirse nerede durur bu fitil? 57.547 seviyelerinde durabilir arkadaşlar. En azından 83.558 seviyesinin üzerine atmamız lazım ki tehlikeli alandan çıkmış olabilelim. Yani burada en kötü senaryoları konuşuyoruz ki riskimizi ona göre yönetelim. En azından kısa vade işlem yapanlar için bunu belirtmek istiyorum. Benim kendi stratejimde ben bekliyorum. Biliyorsunuz tersteyim. Yani 10 Ekim sonrası bir türlü eski randımanımızı alamadık. Piyasanın içinden geçtiler. O yüzden bekleme modundayım. Ethereum tarafında da 2406 seviyelerini ısrarla sizlere belirtiyorum. Bu seviyenin üzerine atmadan yani çok fazla döndük diyemeyiz. Uçacağız kaçacağız diyemeyiz. Ve aşağılarda destek bölgesi olarak da 1824 desteği var. Ethereum'da işin açıkçası 2000 altını gösterirlerse şaşırtmam oradaki likidasyonu almak için.
Ve birçok kişiyi lik etmek için 2000 altına sarkışlarda 1824 destek bölgemiz bizim için kalıcı bir destek olarak karşımıza çıkabilir. Yani dönüş alabileceğimiz yer olarak karşımıza çıkabilir arkadaşlar. Yine Ethereum aylık anlamda bakın ayı da görmediği seviyelerde, yani ayı piyasasında 50 günlük hareketli ortalamasının altında sadece bir aylık bir kapanış gerçekleştirmişti. Sonrasında %100'lük bir tepki almıştı. Henüz tabii ki bu kapanış gerçekleştirmedik ama şu anki psikolojiye baktığımız zaman insanlar bitmiş durumda ve 50 günlük hareketli ortalamanın altındayız. 1824 bölgesinin altına çok kalıcı bir şekilde sarkacağımızı düşünmüyorum. Aslında bu manipülasyonun yavaş yavaş sonuna yaklaşıyoruz. Sadece burada son böyle fitil ihtimali, olasılığı var. O yüzden onu size dile getirmek istedim. Altın tarafına geçecek olursak ons altın tarafında 5077 bölgesi kritik bir direnç noktası. Burada yeni bir ATH konuşabilmemiz için altın tarafında 5077 bölgesinin üzerinde kapanışlar görmemiz lazım. Aşağılarda kritik destek bölgemizde 4671 bölgesi, 4670 bölgesi, bu destek hattına dikkat etmekte fayda var. Yani 5077'nin üzerine atamadığı her saniye burada tekrardan 4670 bölgesine bir gevşeme beni şaşırtmaz. Kısa vade anlamda buna dikkat etmek gerekiyor. Yine gümüş tarafına 95 dolar seviyelerine dikkat etmek lazım. 95 dolar seviyesi kritik bir direnç bölgesi. Bu bölgenin üzerine kapanış görmemiz lazım. Gümüşün döndü şeklinde yorumların gerçekleştirebilmemiz için kritik destek bölgesi de 83 dolar seviyesi arkadaşlar. 83 dolar seviyesinin altında da 75 dolarlar var. Bu iki destek bölgesinde de dikkatli olmakta fayda olacaktır. USDT dominansı beklemediğimiz, yani olmasını istemediğimiz 7.7 seviyesinin üzerine attı. 7.50'nin üzerine kalıcı olması burada bizim için oldukça olumsuz bir senaryo. Yani yeni bir ATH'a doğru bir hareketlenme gerçekleştirebilir. Bu gerçekleşirse işte Bitcoin'de 69.000 dolar seviyesi, Ethereum'da da 1800 dolar seviyelerine doğru bir düşüş hareketi yaşanabilir. O yüzden 7.50 seviyesinin altında kapanışlar görmemiz gerekiyor. Piyasanın bir tepki, bir bounce verebilmesi açısından. Bitcoin dominansı 60 seviyesinin üzerinde kalıcı olamadı. Tekrar 60 bölgesinin altına sarktı. Bu yüzden en azından altcoin'lerde şiddetli geri çekilmeler artık görmüyoruz. Çünkü yani resmen zaten altcoin'leri sıfırladılar. Orası ayrı bir konu ama en azından dominans düşmesinden kaynaklı daha da aşağılara gelmiyor. Ether BTC 0.30 seviyeleri kritik bir destek bölgemizde. O destek bölgesinin altına sarktı. Şu an son bölge olarak 0.028 bölgesi var. Burada Ichimoku bulut desteğinden de tepki almaya çalışıyor dostlar. 0.028 bölgesinden tepki arayışı içerisinde burada kalıcı olmaya çalışıyor.
0.30'un üzerinde kapanış görmemiz lazım. Burada bir dönüş konuşabilmemiz açısından. Aksi takdirde bizi daha kötü günler bekliyor olabilir. En azından Ethereum'un Bitcoin paritesinde negatif ayrıştığı bir dönem yaşanabilir. O açıdan önemli, kritik seviyeye dikkat etmemiz lazım. İyi taraf şu, Bitcoin dominansı düşmesinden kaynaklı olarak altcoin'ler son düşüşlerden çok fazla yer almadı. Yani bunun tabii ki çok ciddi geri çekilmelerin de yaşanmış olması, önceden fiyatlamış olmasının da etkisi var tabii ki. Burada o yüzden altcoin dominansında yavaş yavaş al sinyaline yaklaşıyoruz. Olası bir al sinyali gelirse en azından altcoin'lerde bir rahatlama rallisi, işte 2x'lik 3x'lik rahatlama rallileri yaşanabilir ilerleyen süreçte Bitcoin ve Ethereum dibini bulduktan sonra. Zaten bu 2x 3x dahi birçok kişiye yetmeyecek. Çok cılız kalacak yükselişler. Çünkü piyasa gerçekten neredeyse yok olma seviyesine getirdiler. Video ek olarak OKX.TR borsasında nasıl kripto para transferi yapılır bunu sizlere aktarmak istiyorum. İlk etapta okxtr.com'a girip sağ üst taraftan kaydol butonuna tıklamamız gerekiyor. Bir hesap oluşturmamız lazım. Adımları tik işareti dolduruyorum ve hesap oluştur butonuna tıklıyorum. Sonrasında buraya e-posta adresimi yazacağım. Ardından ilgili kısma e-postama, mail adresime gelen doğrulama kodunu bu kutucuğa yazacağım. Ardından telefon numaramı yazacağım ve telefon doğrulamamı da gerçekleştirmiş olacağım. Doğrulama kodunu ilgili kutucuğa yazacağım. Sonrasında bir şifre oluşturmamı istiyor benden arkadaşlar. Buradaki şifre kurallarında mutlaka yazdığınızdan, şifrenizde bulunduğunuzdan ihmal etmeyin. Ve görmüş olduğunuz gibi karşıma hesap doğrulama gerçekleştirmem gereken adım çıkıyor. Buradan kimlik doğrulama kısmına tıklıyorum arkadaşlar. Bu adımı tamamlayabilmek için Google Play Store'dan veya Apple Store'dan OKX.TR'nin uygulamasını indirip sonrasında buradaki kare kodunu uygulama içerisinden taratmanız gerekiyor. Sonrasında kimlik doğrulama adımlarınızı gerçekleştirmeniz gerekiyor arkadaşlar. Burada yeni hesap oluştururken tamamlanması gereken görüntülü konuşma gibi adımlar bir yasal zorunluluktur. Ve buradaki KYC işlemimizi tamamladıktan sonra herhangi bir varlık transferi öncesinde kullanıcıların kimlik doğrulama işlemlerini tamamlamaları gerekmektedir. Ve bu tamamlandıktan sonra 1 Türk lirası minimum miktarda banka hesabınızdan para yatırmanız gerekiyor arkadaşlar. Ardından burada hesabınız aktif hale gelecek. Aksi durumda kripto para transferini gerçekleştiremezsiniz. Evet, ilgili adımları tamamladıktan sonra OKX.TR hesabımıza nasıl altcoin transferi gerçekleştirebiliriz, kripto transferi gerçekleştirebiliriz, bunu aktarmak istiyorum. Öncelikle ana sayfadan yatır butonuna tıklamamız gerekiyor. Sonra açılan ilgili pencerede tekrar yatır butonuna tıklamamız gerekiyor. Arama kutucuğuna hangi altcoin'i Gönderecekseniz o altcoin'in kısaltımını yazmanız gerekmekte. Ben Solana göndereceğim. O yüzden Sol'ü yazıyorum ve sonrasında seçiyorum. Ardından burada görmüş olduğunuz üzere Solana cüzdan adresim çıkıyor. Bu Solana cüzdan adresimi kopyalıyorum. Ardından çekim yapacağım borsaya geliyorum. Yine aynı şekilde buraya hangi altcoin çekecekseniz çekim yapacağınız borsa onu yazmanız lazım. Ama burada tabii şuna dikkat etmesi ihmal etmeyin. Solana yatıracaktım. Solana cüzdan adresimi kopyaladım. Göndereceğim altcoin'de mutlaka Solana olması gerekiyor. O yüzden Solcoin'i seçtim. Burada ağ olarak ben Sol ağını seçtim. Ağ bakın Solana ağı seçili OKXTR hesabımda ve buradan da göndereceğim adresi de ağın direkt olarak Solana olması gerekiyor. Sonrasında kopyalamış olduğum adresi buraya yapıştıracağım. Onaylamış olacağım arkadaşlar. Burada dikkat etmeniz gereken en önemli konulardan bir tanesi, ilk kez kripto para transferi yapacaksanız öncelikle küçük bir meblağ göndererek transfer işlemini öğrenin arkadaşlar. Ondan sonra büyük bir meblağ ile çekim işleminizi OKX'ler üzerine atma işleminizi gerçekleştirebilirsiniz. Ekstra olarak tekrar hatırlatmak istiyorum. Doğru network seçimi çok önemli. Yani bu network yanlış seçerseniz paranız tamamen yanar, yok olur. Buna lütfen dikkat etmesini unutmayın. Aynı zamanda bazı transferlerde bazı ağlarda memo tek kullanımı da Q arkadaşlar. Buna da dikkat edilmesi gerekiyor. Onun dışında zaten OKX'lere kripto transferleri oldukça hızlı ve pratik olduğunu sizlere bu sayede göstermiş oldum. Analiz videomu sonuna kadar izlediğiniz için, değerli vaktinizi ayırdığınız için hepinize teşekkür ederim. Bir sonraki videomuzda, bir sonraki analizimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok ama çok iyi bakın.